Birlikte Mobizen'den çekiyorum. X Romox'a kaydolmam gerekiyormuş. Ama ben kaydolmak yerine Mobizen'i indirdim. Yani daha iyi mi daha mı kötü bilemiyorum. Bakacağım. Yani bakınsanıza her şey var bence. İyi bence bu da. Yani video durdur, durdur, kaydı durdur falan. Her şeyi var. Bu arada arkadaşlar tam bu kadar kupayken Efe beni bu kadar kupayı düşürmüş. 10.000 kupa düşürmüş Efe beni ya. Arkadaşlar bildiğiniz. Bu arada ses kalitesi inşallah bunun daha çoktur. Yani daha çoksa daha çok sevinirim. Yani bugünkü çektiğim videolar boşuna gitti diye çok üzülmüştüm. Boşuna gitmemiş. Çok sevindim o yüzden. <laughs> Hadi bakayım. O zaman videoya başlayalım arkadaşlar. Hop hop hop. Hop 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 hop. Var mı? Tamamdır. İşte bu be. Arkadaşlar çok güzel bir taktik ya. En sevdiğim taktik bu ya. Yüzünden bir kere gol yedim. Onu sevmedim işte. Vah vah vah. Attım. Hazırlıktan olsun olmadı mı? Olmadı be. Adam şimdi. Baz. Baz mor. Baz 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 baz. Baz bazlama. Arkadaşlar bu arada sesini biraz kısayım, kulağım patladı. Efe de burada ne oynuyor? GTA oynuyor. Arkadaşlar yani benim biraz benim sesimden bir gol yedik. Çok üzgünüm ama kazandık. Benim sayemde. Evet, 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 hadi çık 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 çık. Arkadaşlar bakalım bugün acaba şey alabilecek miyiz bunu? Şimdi onu ya bu. Çok sevindim ya. GTA çekmeyiz ki. Facecam açıp nasıl oynuyorsun göstereyim mi? Nasıl oynadığını göstermek için. Hı? Mobizen'den Mobizen, Mobizen. İyi ki varmışsın, yoksa ne yapardım Mobizen.
Ha, Mobizen'den değil.
Evet bak Mobizen. Molebizen. Neden?
İşte.
Senin oynadığını göster, nasıl oynadığını göstermek için mi? Avatalofe.
Nasıl oynadığını bir göster.
Hadi gol olsun. Gol olsun. Tüh.
Nasıl oynadığını göster abi.
Olmamış kaç. Olmamış kos. Olmamış mıs mıs. Oyna ki.
Tamam oynuyorum.
Efe. Oyna ki.
Oynuyorum.
Arkadaşlar. Efe'nin oynamasını görüyorsunuz. Aha.
Aha.
Efe'nin oynamasını görüyorsunuz. Efe'nin oynamasını görüyorsunuz. Efe.
Keltos bunu
Senin oynamanı geliyor. Neyse şunu kapatayım hemen.
Allah.
Heh. Efe'nin oynaması da böyle arkadaşlar. GTA oynuyor.
Şimdi etrafıma
Tüh düşük kupa. Ne? Tüh mü dedim ben? Yasasın düşük kupa. İyice tüh. Düşük kupa dedim ben.
Hey tost babana kos.
Agabi.
Hadi sen bu videoyu izleyeceğim mi? Köy tost.
Yok.
Ne?
Kimse yüzümü görmedi ki.
Gördü? Ha, onu gördü.
<laughs> Yani senin nasıl oynadığını gördüm. Nasıl botça oynadıklarını görsün istedim. Tın tın tı tı tın tın tı tın tın. Keşke ulti atabilseydim.
Arkadaşlar tren kaynağı atladım.
Arkadaşlar tren garına atladım dedi Efe. Efir, Efir, Efe.
Gerçekten tren kaynağı atladım arkadaşlar.
Allah ya.
Oyuna kaybettim.
Aga ba. İyi. Benim sayemde gol attık yine. Arkadaşlar. Arkadaş. A. Bunu gol verir mi bilmem ama ben elim değmediği için gol olmaz. Bakın nasıl biliyorum. Burada yalnız Gale de çok güzel. 3 kişi bir top kurtardı. Ne kadar iyi. Oğlum bir biler beni kurtarın. Bir.
Kurtar bir adamsın. Dedim mi dedim. Yok. Bir. Ba. Bir ba. Bir ba ba bir ba bir ba ba bir ba bom bom bir ba ba bir ba bum bum. Mobizen bakalım arkadaşlar bu. Mobizen inşallah çok güzele benziyor. Hayır, Mobizen de iyi bence. Tuttum mu? Tuttu. Tuttu mu? Tuttu. Mum mum. Tuttu mum. Arkadaşlar ben bu arada bu kanalın ismini 1000 kere değiştirdim. Yüzünü 1000 kere değiştirdim. Nedenini tahmin edemezsiniz. Ya su çok güzel ya. Çok güzel çıkıyor. Bakınızınız arkadaşlar ya. <laughs> Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar ve bye bye.